Gel artık barışalım be gülüm. Yalnızlıklarda bırakmayalım birbirimizi. Ayrılmayalım. Ayrılık olmasın be gülüm. Gel, gel artık barışalım. Yalnızlık Allah'a mahsustur, bizlere değil be gülüm. Biz ayrı olamayız artık. Her gün karanlıklar içinde be gülüm, ben seni sevdim be gülüm. Ben senden nasıl da kopabilirdim ki bunu anlayamadım mı? Ben seni sevmiştim, senden nasıl da vazgeçebilirim ki? Anlamadın mı benim sana olan sevdamı, sevgimi be gülüm? Ben seni sevmişim, senden nasıl da vazgeçebilirim ki? Her aşkında sen vardın ya, aklımda rüyamda bir gülüm. Seni sevmiştim, seni bildim, ben sadece seni sevdim be aşkım. Ben senden nasıl da kopabilirim ki bunu anlamadım mı? Gel artık barışalım be gülüm. Seni sevdim, senin sevdan kalbimde, kalbimde be gülüm. Atamam, söküp atamam seni yüreğimden. Gel artık barışalım, bir yuvada buluşalım. Senden kopamam ki ben. Gel artık barışalım, ne olur aşkım. Sendin benim her şeyde, anlamlı sözlerde, sevdamda. Sendin benim anlamım, sendin benim gecelerde ışığım. Kaybolmuş yıldızlar gibiyim gecelerde be gülüm sensiz. Ben şimdi nasıl da yaşayayım, nasıl durayım ki bu ayakta ben? Seni sevmiştim, senden nasıl, nasıl da vazgeçebilirim ki? Kalbimi al istersen sök yerinden be gülüm, ben seni severim. İstersen kır bu kalbi, istersen at bir kenara. Bu beden bu bedende olduğu sürece bu ruhumla beraber gülüm. Seni sever, senden vazgeçemez ki. Ben senden nasıl kopabilirim ki? Her şeyde sen varsın ya canım aşkım, canım aşkım benim. Gel artık barışalım, bir yuvada buluşalım. Ben seni severim, uzakta olsan bile severim. Aşkımdın sen benim, ben tek sevdiğim be gülüm, benim aşkımdın. Kopamam ki senden ben, uzak diyarlarda olsak bile ben. Yollarına koşar gelirim senin için be gülüm, ölümlere atılırım. Ama hiçbir zaman senin sevdanı atmam kalbimden.
Seni severim ben canım aşkım, bir tanem, bir tanem benim. Ben seni sevmiştim, senden vazgeçemem ki benim aşkım. Kalbimden söküp atsalar bile ruhumdan atamazlar ki. Öbür dünyada bile seni beklerim canım aşkım benim bir tanem. Seni seviyorum canım aşkım. Seni seviyorum. Ben MC Habib.